Selam arkadaşlar. Bugün sizlere tavada somon tarifi vereceğim arkadaşlar. Tavada güzel bir somon pişireceğiz. Öncelikle somonlarımızı güzelce kılçıklarını temizlettik. Şu şekilde kestirdik arkadaşlar. Şu şekilde kestirdik. Ben eve geldiğim zaman şu kenarda görüyorsunuz kılçıkları. Bir cımbız yardımıyla gene üzerinde kalan kılçıkları aldım. Şimdi öncelik ne yapacağız? Balıklarımızı böyle biraz tuzlayacağız arkadaşlar. Önden şöyle güzelce. Bunu yapmamızın amacı şöyle balıklarımız biraz kendini toparlasın. Biraz böyle sıksın. Ondan sonra bir 10-15 dakika bu şekilde balıklarımız bekleyecek. 15 dakika sonra soğuk suda bir yıkayacağız ve pişirmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi balıklarımız kenarda dinlene dursun. Biz de sosumuz için soğanımızı ince ince doğrayalım. Şimdi sos yapım aşamasına geçtik. Hazır balıklarımız dinlenirken bu arada da soğanlarımızı küçük küçük, çok ince arkadaşlar, çok ince. Şöyle küçük küçük doğrayacağız. Bu şekilde. Soğanlardan sonra 3 tane sarımsağımız var. Sarımsağımızdan sonra bir tutam maydanoz. Bunların hepsini küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar maydanozun şöyle yapraklarını ayırın, saplarını atın. Yani saplarını doğramaya gerek yok. Yaprakları varken şöyle saplarını ayırın. Bu şekilde atın. Sonra bunları bıçakla küçük küçük doğrayacağız. Evet, şimdi de maydanozlarımızı küçük küçük doğrayalım. Bu şekilde küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Sosumuzun son aşamasında da bir tane limonu sıkıyoruz arkadaşlar. Güzelce suyunu Evet arkadaşlar, şimdi tavamızı kızdırdık. Çok az da bir zeytinyağı döktük. Şimdi balığımızın şu deri kısmını öncelikle tavamıza koyacağız. Gördüğünüz gibi sesleri duyuyorsunuz. Merak etmeyin, yapışmaz. Biraz böyle bekleyin. İlk başta yapışsa da biraz bekleyin. Bekledikten sonra o yapışkanlığı geçecektir. Arkadaşlar balıklarımızı çevirdik. Şöyle biraz yakından göstereyim size. Deriler biraz kızarınca bu şekilde çeviriyoruz. Şimdi diğer yüzü de, diğer tarafı da kızarmaya başladığında çevirmeye başlayacağız. Arkadaşlar alt yüzlerini de kızarttık. Şimdi sağ ve sol kısmını kızarttıktan sonra birazcık tavamızdan alacağız. Arkadaşlar balıkları çevirirken dikkat edin çünkü biraz hassas bir balıktır. Somon hemen dağılabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıklarımız pişti. Şimdi sıra geldi sosumuzu yapmaya. Sosumuzu yaptıktan sonra da afiyetle balıklarımızı yemeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, balıklarımızı pişirdik. Tavamızı temizledik. Şimdi sosumuza başlıyoruz. Önce sıktığımız limonu şöyle güzelce döküyoruz. Daha sonra limonun içine soğanımızı ve sarımsağımızı aynı anda. Şimdi bunları güzelce bir harmanlayalım. Böyle bir iki dakika çevirdikten sonra maydanozumuzu atacağız. Sonra da tereyağımız. Evet arkadaşlar, şimdi maydanozumuzu da döktük. Şöyle bir iki çevirelim. En son tereyağımızı ilave edeceğiz.
Arkadaşlar tereyağımızı da ilave ettik. Aşağı yukarı 1 yemek kaşığı. Güzelce eridikten sonra sosumuz da hazır. Evet arkadaşlar, sosumuz da tamamdır. Şimdi sosumuzu kapatıp servise geçebiliriz. Arkadaşlar sosumuza tuz atmayı unuttuk. Şöyle biraz tuz gezdirelim. Şimdi her şey tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle sosumuzu güzelce gezdirelim. Yanına da şöyle. Afiyet olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için size teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer böyle lezzetlerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorum atın. Sevgiyle kalın.